Sevgili dostlar merhaba. Bugün sizlerle seramik bir vazo üzerine e, transparent boyalarla güzel bir çalışma yapacağız. Çalışmamız şöyle güzellikte, pipetlerle boyamızı üfleyerek çok kolay, pratik bir çalışma yapıyoruz. Beraberce çalışalım. Sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle değişik bir çalışma yapacağız. Siz de yapabiliriz setlerine bir yenisini daha ekliyoruz. Seramik bir vazo çalışacağız. Seramik vazoyu Artebella'nın e, çıkarmış olduğu, üretmiş olduğu transparan boyalarla kullanacağız. Hafif böyle e, sıvı bir ürün. Bunun için turkuaz, mor ve fıstık yeşili renklerini seçtim ben. Evet. Şimdi fırçam yardımıyla ufak bir e, dokunuş yapıyorum obje üzerine. Boyayı şöyle bolca dokunduruyorum ve ardından pipetle üfleyerek değişik dokular veriyorum. Önce yeşillerle devam edelim. Yine istediğiniz bölgeye koyuyorsunuz, doğal akışına bırakıyorsunuz. Değişik açılardan pipetle üfleyerek dokular veriyoruz. Evet, ardından fuşya rengini uygulamak istiyorum. İstersem yeşilin üstüne doğru uygulama yaparım. İstersem kenarlara. Bu tamamen bana kalmış. Projede de siz nasıl uygun görüyorsanız o şekilde. Çok kolay ama görüntüsü çok hoş bir çalışma. Hem konuşup hem pipeti üfleyemiyorum. <laughs> Kusura bakmayın. O sebeple böyle ara ara kesik kesik konuşacağım. Şimdi yönü siz pipetle verebilirsiniz. Evet, biraz da mor rengimizi kullanalım. Çok çok doldurmuyorum objemin üzerine. Belli aralıklarla bu çalışmayı yapıyorum.
Evet, böyle çok hoş görüntüler elde ediyoruz. Bu çalışmayı, e, objemizin diğer, e, arka yüzüne de uygulayarak hızlı bir şekilde çalışalım. E, dikkat ederseniz objeyi boyamadım, doğal haline bıraktım. Şimdi üzerine başka bir işlem uygulayacağım. Sevgili arkadaşlar, e, seramik vazomuzun tüm yüzüne pipet yardımıyla Artebella'nın transparent boyasını uyguladık. Çok zevkli bir çalışma. E, ardından yine Multi-Surface Transparent boyanın beyazını, e, kullanıyorum ve tamamen objemin yüzeyini boyuyorum. E, transparent ismini almasının sebebi bunlar transparan boyalardır. O yüzden dikkat ederseniz, e, yapmış olduğum çalışmanın yüzeyine beyaz renkli, e, transparent boyamı sürmeme rağmen, e, desen, yani hazırlamış olduğum pipetle hazırladığım desen kaybolmadı. E, vernik yapmamıza da gerek yok bu ürünü kullandıktan sonra. Evet, beyaz renkli transparent boyamızı obje yüzeyine önce bir kat, sonra kurumasını bekledikten sonra ikinci kat şeklinde, e, kullanıyoruz. Bakın parlaklığını görüyorsunuz. E, ıslak, e, diye parlak olduğunu düşünebilirsiniz ama kuruduğunda da boya bu parlaklığını muhafaza ederek, e, hoş bir görüntü elde etmemizi sağlıyor. Evet, ben biraz daha devam ediyorum. Siz de yapabilirsiniz setleri ile. Sizler de istediğiniz çalışmaları, videoları izledikten sonra rahatlıkla yapabilirsiniz. Sizler de yapabilirsiniz. Kolay gelsin.